Falan. Sonra korku korku e, şeyine dönüştürmek istiyorlarmış.
Ha.
Çok kritik şeyler söylemiyordu.
Ha, boş konuşuyor yani.
Bir de iki, aynen çok acayip önemli şeyler demiyordu yani. Oo, tipe bak.
Nereye gitti lan bu? Bunun kim? Aa.
Ay! Oha!
Freddy hala, Freddy hala aktif değil. Oğlum tipe bak. Kanka çok oğlum niş.
Bu Foxy de geliyor ya.
Kanka oğlum çok sıçış geçiyor ya. Ha Freddy.
Bak, sakin ol. Ha, Freddy'yi izle.
Freddy geliyor.
Freddy'yi izle lan, izle izle.
Dur dur. Dur dur dur. Çok streslendim dur. dört olacak saat. Heh.
Sığ kes. Ay, o ses ne öyle? Sığ kes abi.
Oğlum kim? Dur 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 dur. Uf. Geldi. Kanka dur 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 dur. Çok sıçış geçiyor şu an.
Oğlum o kadar stres oldun ki, o kadar enerji harcıyorsun ki stres olduğun için öleceğiz. Sağ kameralara bak, dokuz beş bir benim.
altıda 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 dur dur dur. altıda dur sakin. Uf. Anan.
Kapat kapat. Ha, tamam, iyi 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 iyi.
Hop. Hala burada. Tamam sakin. Bakın şunu bir kapat. Aa tamam on saniye kaldı. Tamam yetti. Ana oğlum üçüncü gece hiç yeme geçmeden yedik lan. Çok iyi. Lan. Lan. Lan yet.
Ne oldu?
Oğlum yüzde iki dur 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 dur. Heh tamam.
Ben, ben sana demiştim oğlum.
Uf yüzde birde kurtardık. Anam. Abi.
Tebrik ederim.
Heh. Vay işte bu üçüncü geceyi jumpscare yemeden atlattık oğlum. Kanka ama dördüncü geceyi ben yani götünden kan alsalar oynamam kanka kusura bakma. <laughs>